Baba ne yiyorsun orada? Pirinç mi yiyorsun? Afiyet olsun babam. Afiyet olsun şeker baba. Kral baba, padişah baba, paşa baba, sultan baba, alemlerin kralı baba. Ye babam ye. Afiyet olsun, afiyet olsun baba, afiyet olsun. Baba oradan ne yiyorsun? Pirinç mi yiyorsun? Aferin, afiyet olsun. Afiyet olsun baba. Afiyet olsun baba. Ye, ben Allah'ına kurbanım. Senin o daşağına kurban. İtler senin o daşağına kurban. İtler senin o daşağını yesin. O daşağını yesin. Köpekler senin daşağını yarrağını yesin baba. Afiyet olsun. Ne güzel yersin baba ya. Seni yerim baba. Seni yerim baba. O gırtlağını yerim senin o. Senin o yerim ha. O gırtlağını yerim. Gırtlağını yerim senin ha. Ye baba ye ye ye. Senin o burnunu yerim senin ha. Senin o burnunu yerim. Senin o dilini ağzındaki dile. Dile ben, dile ben. Baba horoz ağzındaki dile kurban olan ben. Dile ben, dile ben. Ağzındaki dile kurban Mehmet ben. Baba ye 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 sen bir, birinci ya baba. Adem tutan ben seni, şakara katan ben seni, şakara katan ben seni, kadem tutan ben seni, adam baba tutan ben seni, şakara katan ben seni, şakara katan ben seni. O baba baba baba, babaların babası. Bebeğim baba, baba sen bir bebeksin, tam bir babasın, tam bir kralsın, tam bir sultan, tam bir padişahsın. Hem sultansın, hem kalplerin, kalplerin sultanı, e, kalplerin paşası, kalplerin padişahı sensin baba, Horoz baba. Horoz baba afiyet olsun. Afiyet bu, afiyet bu, afiyet bu. Afiyet olsun. Afiyet olsun baba, afiyet olsun baba. Baba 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 seni yine yerim. Al sana. Al baba. Baba korkma, baba korkma baba. Baba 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 baba.
Evet baba, şu an önünde ne var? Pirinç var. Pirinç mi yiyorsun baba? Afiyet olsun. Kurban olurum, kurban olurum senin yaradanına. Kurban olurum senin yaradanına. Kurban olurum senin yaradanına. Kurban olurum senin yaradanına. Ya ne güzel yiyorsun baba ya. Ya sen ne güzel yiyorsun. Sanki bir kızın şeyini yiyorsun. Sanki bir kızın ağzındaki dilini yiyorsun. Kızların dilini yiyor baba. Dilber dudağı mı, vezir parmağı mı? O ne baba? Dilber dudağı, vezir parmağı. Başka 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 ne var orada baba? Evet, dilber dudağı, e, vezir parmağı. Başka orada ne var baba? Ee, başka vezir parmağından, dilber dudağından başka bir şey yok değil. E baba, ye ye baba. Taşlı köyü senin hepsi yarrağını yesin. Taşlı köyü yarrağını yesin. Bütün kötü olan insanlar senin yarrağını yesin. Bütün yaramaz olan es, eskimiş eskimiş olan insanlar, iki kuruşa yaramaz insanlar yarrağını yesin. Eskimiş çöplük gibi olan insanlar yarrağını yesin. Yela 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 ye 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 baba ye baba ye babam ye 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 babam ye ye oh oh ne güzel yiyorsun. Ye baba ye ye itler yarrağını yesin. Çakallar yarrağını yesin. Serseriler yarrağını yesin. Köşe başı sarhoşları yarrağını yesin. Zerdüşt olan yarrağını yesin. Yalandan namaz kılıp da Kur'an okuyanlar yarrağını yesin. Yalandan Allah zikredenler senin daşağını yesin. Oy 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 oy. Oy senin o dilini yerim ha. O baba baba. Baba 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 baba. Minik bir varoş baba doğmuştu. Benim kapımın önüne konmuştu. Me me diye bağırdı. Benim horoz baba, horoz dede, horoz hala, horoz teyze, horoz baba. Ya tek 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 tek. Senin o dilini yerim. Ağzındaki dile kurban olan ben. Yine ben, yine ben. Ağzındaki baba dile kurban olan ben. Baba öpüyorum seni.